Bugün evden çıktım ve evimin çok uzaklaşmadan takribi 5 kilometre yarı çapında dolanarak bulduğum ormansal böyle doğal itemlerden kendime bir terraryum yapmak istiyorum. Bunun için yola çıktım. Bakalım böyle yosuncuklar toplayacağım. Aynı şunun gibi böyle bitkicikler yapacağım. Ondan sonra adım adım takılmaca. Sağda solda burada piknik yerleri de var. Gider orada da bir salam, sucuk bir şeyler yaparım, kendi kendime eğlerim. Yanıma emaneti de aldım. Hakiki Martini marka şahane bir bıçak. Öyle gezeleyip bir şeyler yapacağım, vakit geçecek. Çünkü burada bir şey yapacak kimse yok. Kuzenim de gitti. Azıcık bari vakit geçsin diye kendimi artık meşgale bulmaya çalışıyorum. Hani gidelim bakalım da artık. Abi kafamıza göre takılalım azıcık. Sezon da bitti. Bakalım insanlar burada ne yapıyor. Bu Finler çünkü böyle kendilerini doğaya çok veren, çok seven insanlar ve insanlarla muhatap olmuyorlar. Belki de bir bildikleri vardır. Biz de insanlarla muhatap olmayalım. Ha böyle salalım kendimizi. Ay ormana. Nasıl bir tripmiş. Şimdi buradan terraryumumuz için biraz yosun alacağım. Zaten yosun da güzel tutmuş moruk. Emaneti çekelim. Terraryumumuz bu kadar bir şey. Bir tane de küçük var. Şöyle biz yanımıza bolca alalım. Fazlasını da zaten bahçeye koyarım. Onun şimdi güzel geliyor. Hı. Bunu zaten birazını birine, birazını birine. Üstünde şöyle güzel çiçekçikler de var. Hazır halihazırda büyümüş. Bir daha biz sıfırdan büyütmeye uğraşmayacağız. Güzel. Başka otlar, börtü, böcek değil de börtü böcek diyorum yani rastgele konuşurken. Başka şeycikler de toplayacağız. Çok güzel olacak.
Burada bu ağaçlarda yetişen bir yosun var. Böyle saç gibi. Şu şekilde. Burası çok parlıyor. Şu şekilde böyle. Bu korkunç duruyor tabii böyle baktığında. Şöyle de tutayım. Böyle baktığında çok korkunç duruyor ama bu yosun sadece çok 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 temiz havalarda oluşabiliyor, büyüyebiliyor. Hani bu da onun göstergelerinden biri. Böyle çok diyorsun ki oh, yüzüme kadar temiz havayla doldu. Bak, bak şunlar saç gibi. Ayrıca rengeyikleri de bunu yemeye bayılıyor arkadaş. Aptal rengeyikleri. Şimdi rengeyin de sezonu. Bunları fıtır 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 yiyorlar. Bu şey gibi böyle onlar için çikolata gibi bir şey. La, sülün var ya. Oğlum Samsun'a mı geldik? Sülün. Ya sülünün oradayım ha, gelin hele. Bak bak bak. Ulan bir tüfeğim olacaktı ki bunu vuracaktım. O arkasında da var iki taneler. Nasıl kamufle olmuş lavuk. Aa, bunları uçurayım ben şu. Uçmuyorsunuz mu lan? Ha? Nasıl dereyi geçti yavrum sülün be. Bu da erkeği herhalde, çirkin baksana. Bakma kuşların erkeği güzel oluyor. Dişisi tipsiz oluyor öyle. Uç bakayım hadi. Ha, sülüne denk geldik. Sülünün orada geze. Samsunanlık. Orada da güzel yosunlar varmış ama yosunumuz yeterince var. Burada bütün kış çok fazla kar biriktiği için karlar şimdi yavaş yavaş erimeye başlıyor. Şu an Mayıs 20 falan ama <laughs> yani eridiği bir fayda etmiyor. Hava hala çok soğuk. Bir de su altı mineralleri çok fazla olduğu için bu lavukların, bu artık hangisi bilmiyorum, anlatmışlar da hatırlamıyorum. Bu sular böyle siyah gibi, leş gibi, böyle balçık gibi bir renk oluyor. Ama musluk suları çok kaliteli ve çok lezzetli. Bu niye böyle saçma ve bu böyle pis renkte anlamadım diyecektim ama anladım tabii ki, sebebi de bu. Olmuş kuşlar çok iyi ya. Sülün! Şşş! Gidiyorlar bak. Şuradalar.
Sarı amına koyduğum su. Çantamda bardak vardı. Size şimdi bu suyun rengini göstereyim. Bak. Sarı. Eski tank içenler bilir bu rengi. Akarsu ha bu, yani durgun su değil. Yalnız tabii şöyle de bir nüans var. Bunun temizini, böyle temiz olduğunu hissedebildiğiniz yerlerde. Şimdi burası şehre çok uzak değil. Pis mi temiz mi bilemiyorum. Bunun hani böyle iyice temizini içerseniz, ben tabii içmeyeceğim, bu boş gözükmüyor da. Bu sizin hani böyle bir senelik diyemem de 2-3 aylık demir ihtiyacınızı çok rahat karşılar. Hani bu, çünkü bu bardak böyle bir ne kadar diyeyim sana 200 milim falan, 200 170 mine. Hani bunun içinde yalan konuşmak olmasın 10 miligram falan en az demir vardır. Hani böyle bir metal sopayı yalamış kadar demir alırsınız. Yani bu hani ıspanak yemeyi sevmeyen çocuklar için bu sudan içirirseniz şayet vücudu zımba gibi olabilir. Temel Reis hesabı. Demin anlattığım gibi şimdi bu taşların üstü bak zaten taşın içinde çok fazla demir olduğundan bu taş paslanıyor bak. Oksitleniyor, üstünden pas atıyor, görüyor musunuz? Kum bunlar. Bak. Bu da o kar su, bunun gibi tabii yerin altında da var bir dünya. Bu kar sularıyla beraber akıyor baba suyun içine. Sular hep o kara pis rengi alıyor. Hani paslı paslı oluyorlar sular. Pas suyu oluyor yani bak. Bak görüyor musun? Pası nasıl? Turuncu turuncu kına gibi. Ama buna demek ki oğlum bunlarda ne kadar demir var demek ki. Baksana. Bak. Vay ananı avradını. Böyle bu şekil bir şey. Yani değişik bir memleket. Doğası muası garip bir trip. Diyorum ya bak daha Mayıs 20 he bugün. Güneş var. Artık ayrıca güneş batmıyor. Asla batmıyor. Ama hala kar var moruk. Şuna bak. Yani azuz da değil bak. Şurada var. Şuralarda da var. Ha, içi sert. Parmak girmiyor. Ama sonuçta en nihayetinde kar yani.
Şöyle çiğ köfte yapayım kardan. Bitmiyor. Buranın soğuğu bitmiyor. Bugün hava 15 derece mi ne? Aha bereyle bak. Boynuma kadar kapalı bereyle geziyorum. Asla ısınmıyor anasını satayım. Nasıl bir iş ben? Aa ne güzel bir sopa lan. Bunu terraryuma koysak mı? Yani ısınmıyor bu hava asla. Bundan da alak. Köküyle alalım ki. Bunu da köküyle almayı dedemden öğrenmiştim. Mal gibi yolarsak bu ölür gider anasını satayım. Onun oğlum. Şunun köküne bak. Ta ne kadar kalın oğlum. Ağaç sanki. Dibi de burada. Kökü nasıl gitmiş ha? Oha anasını satayım. Şuna baksana. İyi bu güzel büyür, ona bir bok olmaz. Bunlar kışın beyaz oluyorlar. Salak. Bunlar kışın bembeyaz oluyor. 3 kere <laughs> söyledim amına. Yazın böyle karaya doğru renkleri değişiyor. Fen bilgisi dersinde hocaların anlattığı adaptasyon hikayesi. Diyoruz. Oha bu bunun parçası mı? Oğlum siz manyak mısınız? Bu ne? Sal. Çok acayip kuşlar uçuyor etrafında da. Şunun toprağını salalım. Toprak zaten eve dönüşte toplayacağız. Yalandan yanımızda toprak taşımayalım. Böyle birazcık daha farklı model bir yosun buldum. Bunu da alayım. Bu daha tatlı duruyor böyle. Öbürü biraz daha ayrık ayrık. Bu güzel. Üstünde şu dalgadan da var.
Sos yapmak için sos getirmiştim. Yakmak için bir şeyler ararken böyle bir tahta buldum. Bunu oturtacağım. Bu daha güzel duruyor. Hem de yakacak bir şey adam gibi çok fazla bulamadığım için bu yolda aldığımız tahtayı da feda edeceğiz. Buna Finliler lavvu diyorlar, böyle yarım şey, minik korunaklı yer, sığınak tarzında. Bununla manyaklar kışın gelip falan kalıyorlar eksi 15-20 derecede. Şu ateşi sabaha kadar yakıyorlar. Buraya da böyle uyku tulumunu koyuyorlar, yatıyorlar lavuklar. Çöpü var. Şurada da demin zaten tahta almak için de oraya gittim. Burada böyle minik yeri var. Burada normalde tahta oluyor. Tabii kış bittiği için herhalde artık koymamışlar. Kullanmak istiyorsan kendi tahtanı getirip de kullanıyorsun. Ben tahta artıklarını falan toplayıp da yakıyorum şimdi. Bu su da normalde şu ağaçlardan bile sonrasında başlıyor böyle. Normalde ben buraya müşterilerle balık tutmaya da geliyorum. Ice fishing, buzda balık muhabbeti. Şurada başlıyor su. Parmağımın hizasında. Şu kuştan itibaren neredeyse. Aha, şuradan. Fakat bütün karlar eridiği için şimdi hala da eriyor zaten, sel uyarısı yaptı geçen de belediye. Bu su buraya kadar gelmiş. Baksana bunun ağzında zaten hemen şurada yani. Ha buradan burası 1 metre yok anasını satayım. Ateşimiz yansın şimdi. Ben de ara sosislere 3-5 çentik mentik atayım. Ötüyor. Yani normalde köz olmasını beklerim ama bu zaten sosis çok uzun süre pişmeyecek. Alevde de pişirsek olur. Zaten kömürü yakmıyoruz, o yüzden zehirlenmeyiz de. Ateş yetmez sanıyordum ama bu yeter ya. O yüzden biraz da kahve yapacağım. Yemeğin üstüne de bir neymiş bu? Brezilya kahvesi içelim. Kahveyi de böyle cezveye koyacağım moruk. Ha bu kadar. Ne kadar yapıyor işte? 1, 2, 2,5 çorba kaşığı falan herhalde.
Sıfır zahmet moruk. İçine de suyu koyacağım. Bundan takribi 2 bardak çıkar. İçme suyum da kaldı. Üstüne de su da içeceğiz. Çikolatamız da var. Oh! Ziyafet. Bunu şöyle bir karıştırıyorum deminki çubuğumuzdan. Bu tarafıyla değil. Hoş bu tarafından da olsa bir şey olmaz zaten. Şöyle oh, Türk kahvesi gibi köpürtelim. Köpüklü olsun kahvemize. Ananı sikim, gözlerim yandı hep. Ekmeklerimizle. Oh ısındı. Uf, puf gibi olmuş. Leziz. Şu dursun. Ay. Ketçap çok büyük paketteydi. Taşımaya üşendiğim için ketçap yerine domates kullanacağım. Şöyle biraz mayonez sıkıyorum. Bir tur. Öbürüne de sıkalım. Oh, şöyle domates de koyalım. Şu teki iyice pişmiş moruk. Tamam. Zaten bunlar pişik. Sosisi dünya kadar pişirmeye gerek yok. Oo, ekmekten de büyük oldu ha. Şuna bak kocaman. Ben bunu yiyorum. Leziz. Ay aman ya. 2 dakika keyif yapalım dedik ha. Oğlum bir olta atıyor. Bunlarda bir de böyle mevzu var. Hiç kimse birbiriyle muhatap olmak istemiyor. Benim burada ateş yaktığım belli mesela. Adam şuraya gelmiş bak. Aramızda bir iki metre yok. Tabii aramızda şey var. Duvar gibi bir şey var. Gözükmüyor. Bu lavonun kapısı. Tepesi. Adam kesinlikle gelmiyor. Bak orada takılıyor sessiz sessiz. Türk olsa alev, ateşi gören, dumanı gören selamun aleyküm bir sosis de bize atla kardeşim derdi. <sighs> Vallahi kahveyi yaptık ama Başta salak gibi suyunu çok koymasaydım şayet daha güzel olabilirmiş. Hani pişebilirmiş adam akıllı. Şimdi böyle bu kadar pişti. Üstü gene köpüklendi gibi inceden ama bir bardaklık yapsaymışım fazla fazla yeter. Ama ya sıcaklığı fena değil. Bakayım tadı nasıl olmuş. Yani kaynayamadı kahvemiz. Görüntü fena değil ama. Yani kahve. Ben zaten kahve uzmanı değilim. Öyle kahveden çok anlamam ama yani içilmez bir şey değil. Yanında çikolatam da var. Daha ne olsun. Adam olana çok bile. Gezelememi bitirdim. Artık eve çok az bir yerim kaldı. Burasının şekli daha güzel diye evde çekmeyeyim diye düşündüm. Bilmiyorum, belki çekerim. Biraz yosun topladık. Bir parça tahta aldık. Taş bulmaya çalıştım, bulamadım. Biraz aşağı sermelik böyle şey taş yaptım. Toprak ayarlayacağım. Toprağım şu anda yok gibi. Ondan sonra da ikinci bölümde diye düşünüyorum bu terraryumu bir araya getirme işini o zaman yaparım. Çünkü öbür türlü video çok uzun olacak. Bir güne gereksiz uzun olmasın. Sizleri öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı unutmayın. Oğlum bak, videoyu insanlara gönderin, abone olun. Hadi ünlü olup zengin olmamız lazım. Böyle boş işlerle uğraşmamız lazım. Kumar oynayanlar gibi çalışarak para kazanamazsınız. Ünlü olduğumda bütün parayı hepinize paylaşacağım. Kendim yemeyeceğim. Mr. Beast olacağım. Yerli Mr. Beast. Öpüldünüz.